Ne oluyor orada? Aa! Kedi sen süt mü içiyorsun? <gasps> Ne yapmış? Mutfağımızı batırmış bu yaramaz kedi. Hadi biraz daha süt ver. Aferin Hafsa'ya. Hafsa kedi besliyor. Hadi, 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 hadi. Hadi Mia. Piş, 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 piş. Elini çek anneciğim, korkmasın. Muaz gördün mü? Bak kedi gelmiş evimize. Hadi piş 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 piş. Hem de ona serin serin buzdolabından serin süt verdik. Değil mi aşkım? Hadi sen de içebilirsin bu temiz süt. İç bakayım. Afiyet olsun. Hafsa sen, Muaz sen sütünü içtin mi? Bakar mısınız nasıl da hızlı hızlı içiyor. Çok acıkmış. Muaz. Muaz gördün mü Hafsa kediye süt verdi. Aa, bitirmek üzere. Hadi biraz daha dolduralım arkadaşlar. Biraz daha dolduralım. Her tarafı sıçrattın. İnanmıyorum sana kedi. Kedi sana inanamıyorum. Çok yaramazsın. Aa, yeter. Hadi onu da sen iç. Ona yeterince süt verdik bence. Çok acıkmış. Ve dışarısı çok ve dışarısı çok sıcak olduğu için çok bunalmış. Biz de ona serin serin süt verdik arkadaşlar. Değil mi Hafsa? Çok acıkmış. Ve dışarısı çok sıcak olduğu için, hava çok sıcak olduğu için çok bunalmış. Biz de ona buzdolabından serin süt verdik. Muaz sen sütünü içtin mi? İçti mi bebek? Nerede biberonun? Aa, bu yaramaz kedi her tarafı batırdı. Biraz daha mı vereceksin? Aferin kızıma. Ama bu kedi artık her sabah gelip bizden süt ister biliyor musun Hafsa? Ona her gün süt verebilecek misin? Gelsin mi? Her gün ona süt verir misin? Hafsa her... Yok bitmedi. O tam tamamen temizliyor biliyor musun tabağını? Bak bak bak. Oh aferin. Kediler çok güzel örnek oluyor bak. Bakalım. Aa, tabağını tamamen bitirmiş bu kedi. Aferin sana. Ama Hafsa bu sokak kedisi olduğu için çok yaklaşmamamız lazım, tırmalayabilir.
Oh, karnı doydu. Ne kadar mutlu görünüyor. Ama bunlar sokak kedisi benim. Eve gelmek istemez ki. Gelmek istemez ama o bahçeleri seviyor. Evet. Evet, bizim daha önceki kedimiz evi çok seviyordu, giriyordu eve. Ama bu bir sokak kedisi. O yüzden eve girmekten hoşlanmıyor kedi. Kedi sen doydun mu? Piş, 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 piş. Hadi gel şöyle çekilelim, belki gelir. Muaz gel. Muaz. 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 Muaz gel. Gel hadi gel. Gel. Şöyle yapayım. Kediyi buraya çekeyim. Kedi. Kedi gel. Piş, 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 piş. Kedi gel evimize gelebilirsin kedi. Ay bir tanem ona dokunma, tamam mı? Bu, bu bir sokak kedisi. Çok dikkatli ol. Hatırlıyor musun? Sen küçükken bir tane sokak kedisi seni tırmaladı sen severken. Çünkü sevilmekten anlamıyor ki sokak kedileri. Onlar evcil değiller. Aa, kedinin kuyruğu kaç metre? Kaç metre? <laughs> Muaz kuyruğunu yakalamaya çalışıyor. Ama kedi de nedense kuyruğunu size dönmüş değil mi? Kaç metre? Hafsa kuyruğu görebiliyor musun? Kedi senin kuyruğun kaç metre? Aa, sanki doyduğu zaman kuyruğu daha çok uzadı. Hafsa. Hafsa kuyrukları uzamış, gördün mü? Süt içince kuyruğu uzadı. Evet. Muaz dokunma, tamam mı sen?
Bu nerede?
Bak bak bak, kendini sevdiriyor. Oh. Karnı da doydu.
Oy!
Karnı da doydu.
Nino! Nino,
<laughs> Senin karnın mı doydu kedi? Sen mutlu oldun mu? Oh, etrafı da seyrediyor.
Hı hı.
Kedi, sana biraz daha mama verelim mi?
Ne?
Kedi sana biraz daha mama vereyim mi?
Ne?
Ama doymuş istemiyor sanki. İstiyor mu? Ama hiç tepki vermiyor. Sana süt vereyim mi diye sorduğumda tepki vermiyor.
Uykusu mu geldi? Ha, bence de. Sanki karnı doyduğu için uyumak istiyor biraz daha. Kedi.
Anne babam geldi.
Senin baban mı gelsin? Baba işe gitti.
Babam.
Bak, evet.
Baba.
Baba işe gitti bak. Dedenin arabası burada. Ama babanın arabası yok.
Baba.
Hmm, baba diğer arabayla gitmiş. Bu iş arabasıyla gitmek istememiş bugün. Belki de yürüyerek gitmek istemiştir. Olabilir.
Baba dedi bu.
Evet, bence yürüyerek gitmek istemiştir bugün.
Benim.
Muaz. Muaz baba işe mi gitti?
Baba.
Muaz baba gitti. Baba işe gitti. Hadi, hadi bay bay yapalım kediye. Şimdi yumurtamız kaynadı, yumurta yiyeceğiz.
Baba. Baba.
Bay bay miyav, görüşürüz. Yine gel bize olur mu? Hoşça kal.